Bolu Valisi Ahmet Ümit, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tarafından tanıtımı yapılan Hayat Kimliğinle Kolay projesinin ilk adımını oluşturan sürücü belgesi bilgilerinin TC kimlik kartına yüklenmesi işlemini yaptırdı. Bolu Valisi Ahmet Ümit, İçişleri Bakanlığı'nın Hayat Kimliğinle Kolay projesi kapsamında kimlik kartını sürücü belgesine yükletti. Ehliyet bilgilerinin çipli kimlik kartları ile birleştirilmesi projesi kapsamında sürücü belgesi ile kimlik kartını birleştirme işlemi için Bolu İl Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Müdürlüğü'nü ziyaret eden Vali Ahmet Ümit, projenin hayata geçmesinin vatandaşlara büyük bir kolaylık sağlayacağını dile getirdi. Daha sonra boş bir bankoya geçen Ümit, sürücü belgesiyle kimlik kartını birleştirdi. İşlemlerini tamamladıktan sonra açıklamada bulunan Vali Ahmet Ümit, bu işlemi yapan vatandaşların işinin biraz daha kolaylaştığını ifade etti.
Ama önemli bir kolaylaştırma bu. Kimlik kartına ehliyetleri yüklüyor. Yani dijital ortamda ehliyetlerimizi kimlik kartımıza yüklemek suretiyle kimlik kartlarının üzerinde ehliyetleri taşıyacağız. Başka bir ifadeyle ehliyetler bundan sonra üzerimizde taşınması gerekmeyecek. Kısacası bir evrak daha üzerimizde az taşımış olacağız. En önemli faydası bu. Bunun dışında vatandaşımız açısından daha kolay, daha rahat bir şekilde hem kimliğini hem ehliyetini aynı yerden sunabilecek, iletebilecek. Bakanlığımıza teşekkür ediyoruz. Nüfus Genel Müdürlüğümüze teşekkür ediyoruz. Çünkü çok güzel çalışmalar var. Hakikaten dünya standartlarının üzerinde olduğunu söyleyebiliriz nüfus hizmetlerimizin. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Vali Ümit, ilimiz genelinde 584 kişinin ehliyetlerini kimliklerine yüklettiğini de belirtti.
Merkez ilçede 345 tane, Dörtdivan'da 58, diğerlerinde de devam ediyor. Mudurnu'da 78 kişi almış. Toplam 584 kişi ehliyetlerini kimliklerine yüklemiş. Bir konuyu hatırlatmak lazım. Bu işlemi yapabilmek için mutlaka randevu alınması gerekiyor. Randevudan sonra kısa bir süre içerisinde gördüğünüz gibi hemen ehliyetiniz kimliğinize yüklenebiliyor. Bundan sonra kimliğinizi gösterdiğinizde ehliyetinizi de göstermiş olacaksınız. Hepsi bu kadar.